Merhaba, Bilsem'e hazırlanan sevgili öğrenciler. Sizinle üçüncü sınıf sorularının çözümüyle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere bunlar Türkçe soruları. Ee, bundan önce ikinci sınıf sorularına baktıysanız eğer, üçüncü sınıf sorularında da ortak sorular olduğunu göreceksiniz. Sakın şaşırmayın. İkinci sınıfta sorulan soruların çoğunluğu üçüncü sınıfta da sorulmuş. Evet. Soru açıklamasını okuyarak sorularımıza geçelim. Verilen ikili eşleşmeler arasında bir ilişki bulunmaktadır. Bu ilişki harf, hece gibi yazımla ilgili ilişkiler değildir. Mantık ve anlam ilişkisi vardır. Seçeneklerin birinde diğerlerinden farklı bir ilişki bulunmaktadır. Buna göre farklı ilişkinin olduğu seçeneği bulunuz. Evet, açıklamayı okuduk. Sorularımıza geçelim. Sorular şöyleymiş. Çam ağaç, güvercin kuş, kiraz meyve, yaz Ağustos. Bakalım sıradan gidelim. Çam bir ağaç türüdür. Ee, güvercin bir kuş türüdür. Kiraz meyve türüdür. Bir, bir. Ee, yaz Ağustos ilişkisi var. Ee, yaz Ağustos'a ait bir şey değildir. Yaz mevsiminde birden fazla ay vardır. Ancak Ağustos yaz mevsiminin bir ayı olabilirdi. Burada farklılık gösteren seçeneğimiz D. Diğer sorumuz şöyleymiş. Komutan ordu. Ee, şöyle bir yorum yapalım. Komutan orduyu yönetir. Ee, mühendis, mimar, ikisi farklı meslekler. Ee, müdür okul, müdür tabii ki okulu yönetir. Yönetmen film. Filmlerde yönetmeni vardır. Bir filmi yönetmen dolayısıyla yönetir. Burada farklılık gösteren iki ayrı meslek olan mühendis ve mimar ikilisidir. Cevabımız B seçeneği olacak. Ee, ikililere bakıyoruz. Ekmek, un, peynir, süt, nane, limon, ayran, yoğurt. Burada gördüğümüz kadarıyla ekmek undan yapılır. E, peynir sütten yapılır. Nane limondan yapılmaz. İkisi farklı. Ayran yoğurttan yapılır. Değil mi? Yoğurtu içine su koyup karıştırırsanız ayran olur. Burada görüldüğü gibi farklı seçeneğimiz C olacak.
Başlamak, bitirmek, açmak, kapamak, tutmak, bırakmak, görmek, bakmak. Burada sanki görmekle bakmak birbirine biraz daha yakın gibi duruyor. Ee, görmek için tabii ki bakmak gerek ama tutmak, bırakmak, açmak, kapamak, başlamak, bitirmek sanki biraz daha birbirine ters eylemler gibi geliyor. Ama burada görmek ve bakmak hemen hemen aynı şeyi ifade ediyor. O yüzden burada ayrılan seçenek D. Ee, civciv tavuk, tay at, buzağı inek, sıpa eşek. Arkadaşlar burada sıpa eşeğin yavrusuna denir. Ee, buzağı ineğin yavrusuna denir. Tay atın yavrusunun adıdır. Civciv tavuğun yavrusudur. Ancak şöyle farklar var. E, at, inek ve eşek doğurur. Civciv yumurtadan çıkar. Tavuk kuluçkaya yatar, yumurtadan çıkar. Diğer bir farklılık da bu tür kanatlı hayvanların yavrularının adına genelde civciv denir. Ama burada en belirgin özellik tavuk biliyorsunuz yumurtlar. Bu yediğimiz yumurtaları kuluçkaya yatar üzerine tavuk belli bir süre sonra civcivler çıkar. Burada diğerlerinden ayrışan A seçeneği civciv tavuk ilişkisidir. Tavuk civcivleri direkt olarak doğurmaz. Evet. Bakalım kaptan gemi, pilot uçak, şoför taksi, doktor ambulans diyor. Burada gördüğümüz kadarıyla ulaşım araçları ve bunları kullananlar var. Gemiyi kaptan kullanır, uçağı pilot kullanır, e, taksiyi şoför kullanır, ambulansı doktor kullanabilir. Eğer ehliyeti varsa ve araç kullanmayı biliyorsa kullanabilir. Ancak doktorun asli görevi ambulans kullanmak değil, hasta iyileştirmektir, muayene etmektir. Dolayısıyla burada ayrışan seçenek D. Diğer sorumuz. İç içe iki şekil var. Büyük şekil içeri giriyor. İkinci şekil büyüyerek üste geçiyor. İki, B seçeneğine bakalım. B'de de daire büyüyüp dışarı çıkmış. Dıştaki şekilde küçülüp içeri girmiş.
Ee, C seçeneğinde de üçgen içeri girmiş. İçerideki şekil dörtgen dışarı çıkmış büyüyerek. Ee, D seçeneğinde dikdörtgen içeri girmiş. İçerideki şekil büyüyerek dışarı çıkmış. Ama bütün seçeneklere baktığımızda pozisyonlar değişmemiş. Fakat burada üçgen, değil mi? Şuradaki üçgenimiz küçüldüğünde yine bu şekilde olması lazım. Ama bizim üçgenimiz aşağıya bakıyor. Yani ters yönde olmuş. Demek ki içerideki üçgen bu şekilde düz olsaydı, yukarı baksaydı doğru olacaktı. Ama ters olduğu için bu seçenekte ilişki diğerlerinden farklı olmuş. Evet. Eldiven, şemsiye, kazak, gömlek, pantolon, uzun kısa, şapka ve bere var. Ee, en kolaydan başlayalım. Bere ve şapka başımızda kullanılıyor. Pantolonlar yine öyle. Kazak ve gömlek vücudumuzun üst kısmı için. Eldiven elleri, şemsiye de vücudumuzu yağmur veya güneşten korumak için. Burada diğerlerinden farklı olan, koruma amaçları farklı olan A seçeneği. Evet, ayrışan A seçeneği oldu. Aradığımız cevap A. Bakalım. Asker var. Sonra bir grup asker oluşmuş. Televizyon kumandası var. Televizyona gitmiş. Ağaç var. Grup ağaçlar olmuş. Koyun var. Koyunlar olmuş, çoğalmış. Burada kumanda, kumandalar olacaktı. Yani birden fazla kumanda olması gerekiyordu ama televizyon olmuş. Farklılaşan seçenek B. Evet, bu sorumuza bakalım. Ekmek e, bıçakla dilimlenmiş. Deftere yazılar yazılmış. Ağaç testereyle parçalanmış, bölünmüş. Tırnak, tırnak makasıyla parçalanır, bölünür, kesilir. Burada e, defter kalemle parçalanmaz. Sadece yazılır. Ayrışan seçenek burada diğerlerinden farklı olan B'dir. Net bir şekilde görüldüğü gibi. Ahır inek ikilemesi var. Bakalım inek nerede yaşar, nerede barınır? Ahırda. Peki kümeste hangisi barınır? Tavuk barınır. Aradığımız seçenek D'dir. Ee, koyun ve keçi ağılda barınır. Atlar da tavlada barınır. Diğer sorumuz.
Evet arkadaşlar, yağmur çok yağarsa sel oluşur. Doğru. Kar çok yağarsa ne olur? Kar çok yağarsa arkadaşlar çığ olur. Böyle karlar yukarıdan toplanarak aşağı iner, dev kar topları oluşur. Veya karlar böyle akarak, su gibi akarak gelir. Biz buna çığ diyoruz. Aradığımız cevap çığ. Parmak ve yüzük ikilisi var. Hepinizin bildiği gibi yüzük parmağa takılır. Peki kulağa ne takılır aşağıdakilerden? Ne denir? Kulağınıza küpe olsun. Kulağa küpe takılır. Aradığımız cevap küpedir. Peki buruna ne takılır biliyor musunuz arkadaşlar? Hızma takılır burnuna da. Evet. Diğer sorumuz bacak, diz, kol. Diz nedir arkadaşlar? Bacağımızın bükülmesine yarayan, değil mi? Katlanmasına yarayan, bükülmesine yarayan e, iki organın birleştiği yerdir. Kolda da bu görevi yapan ne vardır arkadaşlar? Dirsek vardır. Buna da dirsek denir. E, aradığımız cevap C seçeneğidir. Öğretmen, sınıf, hakem. Bakalım. Öğretmen sınıfın hakimidir. Sınıfı yönlendirir, idare eder, yönetir. Burada da hakem neyi idare eder? Sahanın yöneticisidir. Saha ona tabidir. Sahadakileri yönlendirir. Burada aradığımız cevap B seçeneği olacaktı. Evet arkadaşlar, bir soru çözümü daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize tüm sınavlarda başarılar dilerim.